Bugün kendi alanımızda, yani fotoğrafçılık ve video edit işlemlerinde edit süresini çok kısaltacak bir teknolojik cihazın incelemesini yapıyor olacağız ve onun adı Tourbox. Evet canım arkadaşım, canım ablam, canım abim, canım kardeşim, kanala hoş geldin. Bugün sizlerle fotoğrafçılık ve video edit işlemlerinde, aslında sadece fotoğrafçılık ve video değil ama grafiker arkadaşlar, web sitesi yapan arkadaşlar, hatta müzik yapan arkadaşlar, hatta oyun oynayan arkadaşların bile kullanabileceği güzel teknolojik edit süremizi çok daha kısa bir şekilde bize takviye edebilecek bir cihazın incelemesini yapıyor olacağım. Ve bu tabii ki en başında söylemiş olduğum gibi Tourbox'ın yeni çıkartmış olduğu tourbox Elite modeli. Şu görmüş olduğunuz klavyeleri tamamen şöyle çocuk uyuyor, kira benim ağzıma. Edit işlemini tamamen sadece bir mouse ve bir tane de tourbox ile birlikte gerçekleştirmemizi sağlıyor. Şimdi bu cihazın üzerinde yaklaşık 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 bir sürü tuş var ve bu tuşları biz kendi kısa yollarımızı bu tuşlara ekleyerek, shortcutlar yaparak üzerindeki şu dial'lardan, yani ringlerden birçok işlemi gerçekleştirebiliyoruz. Yaklaşık 40'ın üzerinde, benim bildiğim 40'ın üzerinde bu shortcutları bu cihaza ekleyip bu cihaz üzerinden bütün edit işlemlerimizi gerçekleştirebiliyoruz. Aslında benim iki tane var bu cihazdan. Bir tanesi siyah modeli, bir tanesi beyaz modeli. Tabii ki tek farkı siyah ve beyaz olması değil. Bu eski Neo modeli sanırım. Tourbox Neo diye geçiyor ve muhtemelen birçoğumuzun şu anda kullanmış olduğu cihaz bu. Neo'nun benim için tek dezavantajı sadece kablolu olarak kullanabiliyorsunuz. Ben bunu yaklaşık 1,5 yıl önce falan satın aldım ve o süreçten beri kullanıyorum. Ama tourbox benimle iletişime geçti ve işte nasılsın, memnun musun, iyi misin vesaire derken ben de dedim ki bu cihazı kablolu olarak kullanmak benim hoşuma gitmiyor. Çünkü kullanmış olduğum her şey Bluetooth üzerinden bağlandığı için bir tek Tourbox'ın bu aradaki uzun ve uzun kablosu, düşünsenize havalimanındasınız, her şeyiniz Bluetooth'la bağlanmış, kulaklığınız, işte mouse'unuz vesaireniz ne kullanıyorsanız. Ama şöyle bir tourbox var ve üzerinde kablo ile birlikte böyle dolambaçlı bir şekil benim hoşuma gitmiyordu ve ben de bunu kendilerine belirttiğim zaman bana Tourbox'ın yeni modeli olan tourbox Elite'i gönderdiler. Şimdi öncelikle bu cihazla ilgili kendi samimi görüşlerimi paylaşmak istiyorum sizlerle. Bunu yaklaşık 1,5 aydır, diğerini 1,5 yıldır kullanıyorum. Ekipmanlarımın arasında var. Şimdi bu cihazın benim için en büyük özelliği tabii ki işte bu shortcut'ların vesairenin hepsinin belki tek tuşla bile yapılması bu cihaz üzerinden. Mesela Ctrl R yapacaksınız. Ctrl R yapıp klibin hızını değiştirmek istiyorsunuz ve bunu siz ayarladığınız zaman bu cihazın üstünde, atıyorum şu tuştaysa buna bastığınız zaman direkt Ctrl R yapıyor ve siz o klibin hızını çok kolay bir şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Ya da Ctrl Z yapmak istiyorsunuz. İşte yani yapmış olduğunuz şeyi geri almak istiyorsunuz. Ben de o mesela şu tuşta ve buna bastığım zaman yapmış olduğum şeyi geri alıyor. Veya ileri almak istiyorsam, redo yapmak istiyorsam bu tuşu ayarladım ve bu tuşa bastığım zaman bir ileri geçiyor. Yani biz sürekli klavye üzerinden şöyle pıt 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 vesaire yapmadan şu elimizdeyken pıt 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 her şeyi bu şekilde ayarlayabiliyoruz. Bir de bazen timeline'da hareket etmek de zor oluyor bizim için. İşte onu buldum, bunu buldum, şuraya kaydım, şu videonun geçişini şurada yaptım vesaire derken bunun üzerine böyle çok güzel halkalar koymuşlar ve bu halkaları siz ayarladığınız müddetçe ne ayarladıysanız, atıyorum timeline'ınızı böyle açıp geri kapayabiliyorsunuz. Timeline'ınızda zoom yapabiliyorsunuz. Timeline'ınızda ileri gidip geri gelebiliyorsunuz ve bu şekilde şeylerle kendi edit işlemlerinizi çok daha kısa bir hale getirmeniz gerekiyor. Ama dürüst olayım, ilk başta alışamıyorsun. Ben şahsen alışamadım. Niye alışamadım bilmiyorum ama klavyeye o kadar... Bir saniye canım. Klavyeye o kadar fazla alışmışız ki ve yani uzun yıllar kullandıktan sonra böyle yeni alternatif bir cihaza geçmek bazen zor olabiliyor. Ama alıştıktan sonra gerçekten çok kullanışlı ve pratik bir hale getiriyor edit işlemlerinizi. Shortcut atanabilecek herhangi bir programı siz bu cihaza ayarlayıp o şekilde kendi içeriklerinizi oluşturabiliyorsunuz. Şimdi şunu da söylemekte fayda var tabii ki. Şu an bu cihaz Türkiye'de var ama daha bu cihaz Türkiye'ye gelmedi. O yüzden İsmail abi elini çabuk tut. Bizim arkadaşlarımıza da bundan nasip olsun, kablolu cihazı kullanmasınlar. Cihazın arkasında şöyle iki tane normal kalem pil takarak bu cihazı uzun süreler boyunca kullanabiliyorsunuz. Arkada on off button'ı var. Onu açıp kapatmak için kullanabiliyorsunuz. Şurada bir tane tuşu var. Onu da pair yapmak için, yani bağlantıyı kurmak için yapıyorsunuz. Ve bu şekilde çok çok gerçekten çok basit bir şekilde bilgisayarınıza kurabiliyorsunuz diyebilirim. Bunun kendi programı var burada. Hem Mac'te kullanabiliyorsunuz hem Windows'ta kullanabiliyorsunuz. Yani her işe gelecek bir cihaz diyebilirim. Şimdi isterseniz bu cihazı nasıl kullandığımı göstermek için birazcık da bilgisayar ekranına birlikte gidelim ve sizlere bu cihazı nasıl kullandığımı göstereyim olayım. Evet, programımıza geldiğimiz zaman görmüş olduğunuz üzere burada işte Hırvatistan'da gerçekleştirmiş olduğumuz bir vlog mevcut ve bu vlog yaklaşık 25 dakikalık bir vlog.
Ve bu vlogun tamamının editini ben Tourbox'ı kullanarak gerçekleştirdim. Şimdi çok kısa bir şekilde hani ben en basitçe göstermek istersek ne şekilde kullanıldığını göstermek istiyorum. Şimdi burada zaten Tourbox app'imizin olduğu bir bölüm var. Ve buraya geldiğimiz zaman neyi nasıl kullandığımızı bize ayarlamamızı sağlayan bir bölüm var. Yani bu gerçekten kullanışı çok basit. Siz mesela hangi tuşu kullanmak istiyorsanız ona bastığınız zaman bu tuşun hangi ayara kayıtlı olduğunu size yanında gösteriyor ve siz bu sayede çok rahat bir şekilde neyin ne yaptığını buradan görebiliyorsunuz. Mesela atıyorum C1'i ben undo yani geri al tuşu olarak ayarlamışım. C2'yi redo olarak yani tekrardan yap olarak ayarlamışım. İşte şuna baktığımız zaman timeline'ımızı yani mouse gibi kullanıyor olurum. Alta bastığımız zaman compare view demişim. Yani bu tuşları ben tamamen kendime göre ayarladım. Ve burada görmüş olduğunuz üzere işte Photoshop'a özel, Lightroom'a özel, Premiere'e özel, işte Premiere'in color'ına özel, işte sizin custom yapabileceğiniz birçok presetler mevcut ve şuradan artıya bastığınız zaman dilerseniz siz kendi presetinizi ayarlıyorsunuz ve o şekilde kullanıyorsunuz. Bir de auto switch diye bir şey var. Atıyorum ben Premiere Pro'yu kapattım ve ondan Photoshop'a geçtim. Ürün direkt kendi başına bu presetten bu presete atlayabiliyor sizin için. Yani kurulumu ve kullanımı çok basit aslında. Siz burada hangi tuşa, hangi fonksiyona atarsanız o şekilde kullanıyorsunuz. Şimdi buradan çıktığımız zaman kısaca bir gösterecek olursak, atıyorum şu timeline'da inline'ları yapmak için ben mesela şuna iki kere bastığım zaman bu direkt burayı kapatıyor bu şekilde. Burayı yapmak istiyorum. Gene sağındaki. Baktım orası değil. Burayı almak istiyorum. Bu şekilde yapıyorum. Ve çok basit bir şekilde böyle line in line out yapabiliyorum. İşte şu zaten görmüş olduğunuz gibi play ve stop. Yani sadece buna basarak aynı space tuşu gibi kullanabiliyorum. Onun dışında işte bunların hepsini seçip şu tuşa bastığım zaman seçmiş olduğum şeyleri silmiş oluyorum. Yani delete tuşumu ona göre ayarladım. Bunları zaten redo undo olarak yaptığıma göre geri bastığım zaman silmiş olduğum her şey geri geliyor. Bir de tabii ki siz kombolar yapabiliyorsunuz. Demin gösterdiğim gibi böyle ikili basarak, üçlü basarak bu şekilde komboları da ayarlayabiliyorsunuz kendinize göre. Şimdi bu görmüş olduğunuz halkaları ise şöyle bakacak olursanız timeline'da daha rahat hareket etmek için bu gerçekten çok güzel bir özellik. Çünkü çok uğraşıyorsunuz mouse'la veya keyboard'la bu işlemi yaparken sadece Şu zımbırtıyı kullanarak bu şekilde gayet rahat bir şekilde timeline'ın içinde hareket edebiliyorsunuz. Şu tuşa bastığınız zaman burada selection tool dediğimiz tool'a geçiyor. Siz bunu Razor tool olarak ayarlayabilirsiniz. Hand tool olarak ayarlayabilirsiniz. Yani bütün bu tuşları kendi isteğinize, kendi kullanımınıza göre nasıl ayarlamak isterseniz o şekilde ayarlarsınız. Ben bu şekilde kullanıyorum ve gayet rahat ediyorum. Şöyle klavye olmadan zaten elinizi kavrayabiliyorsunuz. Şu şekilde tuşu tutup kablo olmadan, tamamen kablosuz bir şekilde bunu istediğiniz gibi editlerinize devam ediyorsunuz. Ve Tourbox Elite'in kısa bir incelemesini bu şekilde yaptık. İşte şunu şöyle yapıyorum, bunu böyle yapıyorum, şu tuşa şunu atadım, bunu böyle yapıyorum vesaireyi çok uzatmaktansa size direkt cihazın ne işe yaradığını göstermek istedim. Çünkü tamamen custom bir cihaz olduğu için şimdi herkesin edit yapma stili farklı. O nedenle siz bu cihazı aldığınız zaman başkalarına göre değil, asıl kendi kullanmış olduğunuz en fazla fonksiyonları bu cihaza işleyerek o şekilde işinizi çok kısa bir hale getirebilirsiniz. Yoksa random şeyler ekleyerek zaten klavyeden devam etseniz daha mantıklı diyebilirim. O nedenle eğer isterseniz ki bunun uzun videosunu yapıp sizlere tamamen bu editi nasıl yaptığımı da gösterebilirim. Ama bu şekilde bir inceleme için bence boş lafa çok fazla gerek yok. Çok fazla teknik bilgi olabilecek bir cihaz da değil. Zaten bu şekilde alıyorsun, Bluetooth'tan bağlıyorsun, shortcut'ları atıyorsun ve edit işlemlerine devam ediyorsun diyebilirim. Şimdi ben bunu alayım mı almayayım mı derseniz, yani sen <laughs> bilirsin, yani ben kullanmaktan memnunum. Ama alırsanız tabii ki kablolu olanını değil de böyle yani Bluetooth'la bağlanabileceğiniz hem beyaz vesaire daha güzel durduğunu düşünüyorum. Bunu alın. İsmail abi hemen getir bu ürünü Türkiye'ye. Bir şekilde sizler de ulaşın. İsmail abi, İsmail Cenik bu arada bu cihazı Türkiye'ye getiren distribütör. Bana bu cihazı gönderen ise tamamen Tourbox firması. Artık Çin'den mi geldi, Amerika'dan mı geldi tam olarak bilmiyorum. Kendilerine de bu cihaz için teşekkür ediyorum. Bundan sonra da muhtemelen videolarımda kullanıyor olacağım. Bir sonraki inceleme videosunda görüşmek üzere. Umuyorum ki videoyu beğenmişsinizdir. Umuyorum ki işte anlattıklarım hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın. Ben Gokhan Karakas. Hoşça kalın. Bye.